Bana hemen bir çay koy, 2 dakika hazırla.
Yok ki evde bir şey.
Ver ulan bari bir çay ver be kadın, afyonumuz patlasın. Ya bunun da kıldırgıcağını oyuncağını ha! Nerede lan o? Söyle kaldırsın şunları.
Okulda.
Ya Şule toplasana o zaman şunları. Delirtmeyin lan adamı sabah sabah.
Öğretmenim. Alın, bu sizin olsun.
Neden?
Bana yardım ettiniz.
Ben sana yardım etmedim ki.
Ettiniz. Handan öğretmenim olsaydı bana zorla yazdırırdı. Alın.
Teşekkür ederim ama senin Beren, sen de kalsın.
Burayı kapatır. Anneciğim! Bak! Manav amcadan sakız için marul aldım.
Bıktım senin yayıntından. Hem büyüdün artık.
Büyüdüm. Hı hı. Nereye gidiyorsun? İşe mi?
Oyalama beni hadi.